Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizinle beraber sizlere Discord'da nasıl kayıt botu ayarlarsınız onu sizlere göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar sizlere kendi Discord sunucumu göstereceğim. Şu anlık kimse yok, yani 2-3 kişi var gençler, ama ve lakin siz de gelirseniz bayağı güzel bir sunucu olacak. Kayıt yeri var, bu kayıt yerini gençler sadece kayıtsız üyeler görüyor. Kayıt olduktan sonra da kayıtsız üyeler görmüyor ve Legends oyuncular bu kayıt yerini göremiyor sadece. Diğer yerleri görebiliyorlar. VIP odalarını sadece VIP kişiler görebiliyor. Yetkili odalarını sadece yetkili kişiler görebiliyor gençler. Onu ayarladım. Kayıt botumuz bu şekilde emojiye. Mesela bakın şimdi ben kendime bir rol veriyorum buradan. Kendime kayıtsız üye rolü verdiğimde gençler emojiye basıyorum ve kayıtsız üye rolünü alıp bana Legends oyuncu rolünü veriyor. Çok güzel bir şekilde. Şimdi videomuza geçeceğiz. İlk önce kayıt botu için Zira bot lazım. Bu Zira bot kayıt sistemini çalıştıran bot gençler. O yüzden operatör aracımıza ya da Google Chrome'a girdik ve buraya Zira bot yazıyoruz. Buradan da TopGG yerine giriyorsunuz. Açıklama linkinde burayı bulabilirsiniz. Buradan girip yapabilirsiniz. Ardından Invite'e tıklıyorum buradan. Bakın Zira botun hemen yanında Invite kısmı var. Invite'e tıklıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Bir dakika, bir yere geçti. Evet, bu şekilde geldi. Buradan kanalımı seçiyorum. Deneme kanalı oldu. Yetkilendir diyorum. Ardından ben bir insanımı seçiyorum. Yani ben bir insanım, ben bir robot değilim seçeneğini seçiyorum. Çok az bir bekliyorsunuz. Ve tamam. Kayıttayız. Ardından sunucusuna bakıyorsunuz ve Zira bot geldi. Tabi Zira bot'u ayarlamak için Zira bot'un kayıtsız üye ve kayıtlı üyeden daha yüksek bir rütbede olması lazım. O yüzden rütbeleri ayarlayalım. Sunucu ayarlarına geliyorum. Rollere tıklıyorum. İlk önce bir tane bot rolü ekleyelim. Bir tane bot rolü ekleyeceğim. Bot rolümüz ne olsun abicim? Şu renkte olsun. Ya da nerede olsun? Mavi bir renk olsun. Sonra bir tane arkadaşlar kayıtlı üye ekliyorum. Kayıtlı üye ya da direkt ne diyelim buna? Üye. Bunda ne yapayım abicim? Bunu da ben sarı yapıyorum. Kayıtsız üyeyi de ne yapıyoruz abicim? Hemen kayıtsız üye yazıyorum. Ben bu kayıtsız üyenin rolünü de böyle yapıyorum. Üye olacak, kayıtsız üye altında olacak. Botu en üstte alıyorsunuz. Üyeyi bir altına, kayıtsız üyeyi buraya alıyorsunuz ve bunların şunlarını açıyorsunuz. Bakın rolü olan üyeleri geri kalan çevrimiçi üyelerden ayrı göster. Dedikten sonra bot bunlardan daha üstün oluyor. Yani bot yukarıda, bunlar aşağıda olacak. Şimdi ben bota rolünü de veriyorum hemen. Yani bakın bot böyleyse ben de kendime işte diyelim ki ne veriyorum abicim? Üye veriyorum ya, bak botun altında kalacağım her zaman. Ama sunucu kurucusunu daha üstte yapabilirsiniz. Şimdi gelelim şeye.
Bot komuta ben yazacağım şimdi, tamam mı? Z/help yazarsanız gençler, Z/help yazarsanız böyle bir yer çıkacak. Buradan da yardımcı olabilirsiniz. İlk yazacağımız komut gençler Z/channel. Burada kayıt sistemi, yani kayıt odasında simgeye basıyoruz yani orayı belirliyor. Nereye şimdi bizimki neresiymiş? Bakın hashtag kayıt. O yüzden buraya hashtag kayıt yazıyorum. Bunu seçip enterlıyorum. Z channel kayıt oldu. Sonra kayıt yerine geldim. Buraya yazıyorum ki şöyle yazacağım. Bakın, iki yıldız koydum. Hoş geldiniz. Burada istediğiniz simgeyi kullanın gençler. Kayıt olmak için bir tane buradan şimdi simge seçeceğim. Mesela bakın bu simgesine, yani kilit simgesine tıklayınız. Yaptıktan sonra iki tane yıldızla kapatıyorum ve bu şekilde oldu değil mi? Buna tıkladığımda ID kopyalı var. Bu ID kopyalı sizde gözükmeyebilir. Kendi ayarlarınıza giriyorsunuz. Görünme giriyorsunuz oradan. En aşağı indiğinizde geliştirici mod sizde böyle kapalıdır. Onu açıyorsunuz. Sonra buna tıklıyoruz. ID'yi kopyala diyor. Sonra bot komuta bir daha geldik. Dedik ki buraya Z/message, yani mesaj boşluk kopyaladığımız ID'yi yapıştırıyoruz ve enterlıyoruz. Yani buradaki yer, bu yer buraya kaldı, sabitlendi şeklinde diye düşünüyorum. Sonra biz o şeye tıkladığımızda, o simgeye tıkladığımızda bize hangi rolü verecek? Bize kayıtlı rolü verecek değil mi? O yüzden Z/ normal yazıyorum. Bizim emojimiz neydi abicim? Lock, yani kilitli. Onu yapıyorum. Ardından bir boşluğumuzu bıraktık. Bize verecek neydi abicim rol? Üye. Üyeyi seçtim ve yaptım. Yani bastığımızda bize üye rolünü versin. Sonra Z/auto, yani auto rol. Auto rol nedir gençler? Bakın doğru mu yazdık? Auto rol pardon şöyle. Auto rol gençler size sunucuya girdiğinizde verilen ilk rol. Yani sunucuya girdiğinizde bu rol size verilecek. Eğer bu işe yaramazsa size diğer taktiği de göstereceğim. Auto rolü yapıyorsunuz gençler ve sonuna da ne yapıyorsunuz? Hashtag kayıtsız üye rolü verecek bize her girdiğimizde. Tabi olmadı yani, pardon, Z/auto role user kayıtsız üye gençler. Oldu. Peki bakın biz sunucuya geldiğimizde bize kayıtsız üye rolünü verecek. Biz bu simgeye tıkladığımızda bizden bize üye rolünü verip kayıtsız üye rolünü bizden alacak. Yani bir rolümüz olacak yine. Bunu nasıl ayarlayacağız? Z/remove yapıyorsunuz gençler. Sonra buradan lock'u seçiyoruz elinden. Lock'u seçtikten sonra buraya gençler kayıtsız üyeyi yapıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ve artık ayarlandı gençler. Kayıt yerine bakarsak bir kilit yere geldi değil mi? Ben sunucu kurucusu olduğum için ben de normal gençler. Ben kendime dedim ki kayıtsız üye, yani ben sunucuya ilk geldim. Kayıtsız üye rolüm var değil mi? Geliyorum bu simgeye tıklıyorum.
Ve benden kayıtsız üye rolümü alıp bana normal üye rolü veriyor gençler. Bu şekilde. Ve burada kalıyor böyle. Peki diyeceksiniz ki ben sunucuya işte benim oyuncularım sunucuya giriyor ama onlara kayıtsız üye rolü vermiyor bot. Yani kayıtsız üye rolü alamıyorlar. Niye alamıyorlar diyeceksiniz. Eğer öyle bir hatayla karşılaşırsanız giriyorsunuz abicim, tamam mı? Zaten her oyunda olması gereken, her Discord'da olması gereken Mi6 botu. Mi6 botuna giriyorsunuz. Şöyle Mi6 botunu kendi Discord'unuza ekleyeceksiniz. Çok ufak bir şey yaparak da sunucunuzu güzelleştirebilirsiniz. Mi6 botu ile ilgili dersler gelecek gençler. Mi6 botunu deneme serverında kuruyorum. Ve buna da bot rolü vereceksiniz. Artık kaç tane botunuz varsa. Denemeyi seçtikten sonra devam ediyorum ve yetkilendir dedikten sonra ben bir insanı işaretleyip ben bu botu da kendi sunucuma ekliyorum. Bakalım yetkilendirildi. Evet. Şimdi bu da geldi. Buna ben hemen yine bot rolünü vereceğim. Böyle bot rolünü verdik gördüğünüz üzere. Şimdi buna tıkladığımızda zaten oluyor gençler. Bakalım bıraktığımızda bak gördüğünüz gibi rolümüz gitti zaten. Böyle bir saçmalık var. Ama tıkladığımızda yine üye rolümüzü veriyor. Peki diyeceksiniz ki ben sunucuya girdim. Bana kayıtsız üye rolü vermiyor. Niye vermiyor? Mi6 botundan sunucu kurucusu Mi6 botundan geliyor. Karşılaşma kısmına giriyor. Yeni kullanıcılara rol ver kısmına giriyor. Buradan verilecek rollere artıya tıklıyor ve kayıtsız üyeyi seçiyor. Tabi ne diyor abicim? Burada şöyle bir şey diyor. Bir dakika abicim, onu halledelim biz. Hallolmamış şimdi o ya. Bir dakika bakalım. Mi6'ya biz zaten rolünü vermedik mi? Verdik abi. Neden böyle bir şey diyor? Bir dakika. Çıkartalım abi kayıtsız üyeyi. Mesela üye versem üyede de aynısı. Bot versem botta da aynısı. Bunun bir sorunu vardı. Hatırlamıyorum pek bunu. Şöyle bir şey yapacağız o zaman gençler. Rollerden ben bu bot rolüne direkt yöneticilik vereceğim abi, tamam mı? Direkt bir yöneticilik vereceğim ben bu bota. Yani bütün her şeyi yapabilsin diye. Kayıt yüzeyi de en alta alacağım. Değişiklikleri kaydet diyeceğim. Şimdi deneyelim gençler. Şunu bir daha çıkartıyorum. Bir daha ekliyorum. Aynı şeyi dedi abi. Aslında burada böyle bir şey demezse gençler, bu kayıtsız üye botunu ekliyorsunuz. Sunucuya her gelen kişi bu rolü alıyor gençler. Öyle söyleyeyim size. Sunucumuz bu kadar da değil. Şimdi kayıtsız üyeler sadece kayıt yerine görebilecek. Ben öyle istiyorum. İzin, o yüzden mesela bot komutu yerine tıklıyorum. Diyelim ki izinlere geliyorum. Buradan kayıtsız üyeyi seçiyorum gençler. Ve çarpıya basarak hepsini kapatıyorum buradan.
Yani kayıtsız üye bu bot komut kanalını göremeyecek abi. Sadece kayıt yerini görsün istiyorum ben. Bunu yaptıktan sonra çıkıyorum. Sohbet yerine geldi sıra. Sohbete tıkladım. İzinleri tıkladım. Buradan kayıtsız üyeyi seçtim. Bunları da bu şekilde ayarlıyorum. Çok kolay bir şekilde bunları da ayarladıktan sonra şurayı sileceğim. Onun yerine gençler şu kanalı kopyalayacağım ki bir daha uğraşmayayım. Şimdi peki ben kayıt olduktan sonra bana Legend rolü verecek. Ben tabi bu rolü aldıktan sonra kayıt yerini görebiliyorum. O yüzden Legends oyuncuların, yani oyuncuların, üyelerin ben burayı görmesini istemiyorum abi. O yüzden üyeleri seçiyorum. Üyelerde de burayı kapatıyorum gençler. Sadece burayı kapatıyorum. Diğer yerler açık. Burayı da şöyle şu şekilde kapatıyorum. Ve bu şekilde gençler üyeler kayıt yerini, kayıtsız üyeler de bot komut sohbet yerleri falan göremeyecek. Ve bu şekilde gençler gördüğünüz üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Yani 10 dakika anlatmışız yani bayağı da güzel bir şekilde anlatmışız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan Zira Bot'un linkini bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.